Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde polinomlarla ilgili alıştırmalar yapacağız. Ben yine not defterimi açıyorum. Şimdi bana diyor ki aşağıda verilen iki polinomun toplamını bulunuz diyor. Öncelikle polinomumu yazıyorum. Şunu fx1 diyelim. 3x küp artı 4x kare eksi 2x artı 12. Bir diğer polinomum ise eksi 2x küp artı x kare eksi 3x eksi 8. Polinomum bunlar. Şimdi benden ne istiyordu? Bunların toplamını bulmamı istiyordu. Matlab'ime geçiyorum ve bu polinomu köklerini yazarak bunların toplanmasını sağlıyorum. Neyim vardı? Bir f1 polinomum vardı. Bunun kökleri 3, 4, eksi 2 ve 12. Biraz satıra iniyorum. Sonra diyorum ki f2 polinomum var. Bunun da vektör hali eksi 2, 1, eksi 3 ve eksi 8'den oluşuyor diyorum. Yine alt satıra iniyorum. Bunları ben nasıl topluyordum? Bir G vektörü oluşturuyordum ve bunları G'de hesaplatıyordum. G diyorum. Yukarıda ben belirttim diyorum. F1 var. Bir de F2 vektörlerim var. Bunları topluyorsun bana diyorum. İşte bana sonucumu bildiriyor. Tabi eğer bunu da yazmamız gerekirse şu şekilde belirtebiliriz. 1x küp Ne olacak? Artı olacak. Artı 5x kare. Başka neyimiz var? Eksi 5x olacak. Ve devamında son olarak da artı 4. İşte bizim bu iki polinomumuzun toplamından elde edilen G polinomu budur arkadaşlar. De bunu da madem doğru yazmaya çalışıyoruz şu şekilde belirtelim. İşte. İkinci soruda bana diyor ki soru 1'de verilen polinomların çarpımını hesaplayınız. Çarpımını hesaplamak için ne yapıyorduk? Bir komutumuz vardı. Bu böyle bir fonksiyonumuz vardı. Hemen bunu çağırıyorum. Diyorum ki bana G'yi hesaplayacaksın. Bu G'de ne yapacağım diyor. Diyorum ki con yapacaksın, çarpacaksın. Ama diyorum ki ben yukarıda belirttim. F1 ve F2 vektörlerim var. Bunu belirtiyorum ve bunu onayladığımda işte bana bu iki vektörün çarpımından elde edilen sonucu veriyor. Bir diğer soru bana diyor ki aşağıdaki polinom var ve bu iki polinomu toplayınız diyor. Yine polinomlarımı buraya yazayım. İlk polinomum F1 olarak belirtiyorum yine. X küp artı x kare eksi 2x ve artı 5. İkinci polinomum ise x kare artı x ve eksi 2. Neyi istiyordu? Bunların benden toplamını istiyordu. Şimdi yine bu polinomları vektöre çevirerek hesaplatmam gerekiyor. Alanımı temizliyorum. Bir f vektörü yaratıyorum. Ve bu f vektöründe 1, 1, eksi 2 ve 5 değerlerini belirtiyorum. Sonra diyorum ki ikinci bir polinomum daha var. Onun da vektör hali şu şekilde. 0, 1, 1 ve eksi 5.
Daha sonra bunları G olarak hesapla diyorum. Ne yapacaktı? 1 artı F2 diyorum. Ve bunu onayladığımda işte bana yine sonucu çıkartıyor. Bir diğer sorumuz ise soru 1'de verilen polinomların bölümünü hesaplayınız diyor. Yani şu polinomların benden bölümünü istiyor. Hemen MATLAB'e geçiyorum ve kodumu yazıyorum. Bölmede ne gibi bir durum vardı? Bölümü ve kalanı belirtiyordu bana. O yüzden diyorum ki G ve R olarak bunları bana ayıracaksın. Ve bölmeyi hangi komutla yapıyorduk? Decon komutuyla yapıyorduk. Decon diyorum. Ve daha sonra yine polinomu belirtmem gerekiyor. Tabii o yüzden şimdi bunu tekrar yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Sildik çünkü hepsini. Hemen kısaca yazalım. F1 diyorum. Hangi değerlerimiz vardı? 3, 4, eksi 2 ve 12. F2 vektörünü de hemen yaratalım. Bunda da eksi 2, 1, eksi 3 ve eksi 8 değerlerim vardı. Şimdi işte belirtiyorum. Diyorum ki bunu ikiye ayıracaksın. Ben bir bölme işlemi yapacağım. G ve R olarak bunu bana göstereceksin diyorum. Ve devamında da diyorum ki decon komutunu kullanacaksın. Bir bölme işlemi yapacağım. Ve bu bölme işlemini de az önce yukarıda ben belirttim diyorum. F1 ve F2 vektörleri kullanarak yapacaksın diyorum. Ve bunu onayladığımda işte bana G olarak bölümü gösteriyor. R olarak da kalanı gösteriyor. 0, 5,5 ve eksi 6.5 değerlerini karşıma döndürüyor. Şimdi bir sorumuz daha var. Bu da diyor ki aşağıda verilen fx polinomumun x2 olduğunda değerini bulunuz diyor. Hemen polinomu yazalım.
Fx polinomunu çağırmış ve değerleri de şunlar arkadaşlar. X küp artı 2x kare eksi 2x ve artı 1. Şimdi burada da diyor ki x 2 olduğunda bana değerini soruyor. Hemen Matlab'ime geçiyorum ve burada hesaplamayı başlatıyorum. Ne yapıyordum? Bir f vektörü yaratıyorum. Ve bu f vektöründe polinomun değerlerini alıyorum. 1, 2, eksi 2 ve 1. Daha sonra hangi komuttan yararlanıyordum? Polyval. Polyval komutunu çağırıyorum. Ben yukarıda diyordum bir f vektörü yarattım. Bunu hesaplayacaksın. Ama burada x 2 olduğundaki değerini bulduracaksın diyorum. Ve bunu onayladığımda işte x 2 olduğunda bana polinomun sonucunu, değerini 13 olarak döndürüyor arkadaşlar.